Sevgili Mehmetciğim. Ne yapıyor? Sizinkiler nasıl? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Aynen aynen, mükemmel gidiyor hayat. Çok güzel. Mehmet, sana diyorum. Neyse, duyuyorum ben. Sen anlatmaya devam et. Sizin kız ne iş yapıyor? Benim kızım şey iş yapıyor ya. Halkla ilişkiler, aynen, halkla ilişkiler. Bak ha, tamam. İnşallah kızınıza çekersiniz. <laughs> Ne diyorsunuz Ahmet Bey? Nasıl Mehmet Bey? Siz sabahtan beri orada ne yapıyorsunuz? Telefonda çocuk gibi oynuyorsunuz. Ya siz misafirliğe mi geldiniz, telefonla oynamaya mı ya?
Hep beraber.
Ondan sonra Diyarbakır'a böyle vardık. Tabi arabada da böyle 4-5 kişi vardı. Çok iyiydi vallahi, mükemmel bir, yani güzel bir şey oldu yani. Anlayabildim mi? Tekrar anlatmama gerek var mı? Aa, gerek yok. Başka bir hikayeniz varsa anlatabilirsiniz ama. Yok ya, sen biraz rahatsız olmuş gibisin. İstersen anlatmayabilirim. Kim? Ben mi? <laughs> Ben mi rahatsız edeceğim? Neyse, anlatabilirsin ya. Sıkıntı olmaz. İyi madem. Bak şimdi ben bir keresinde var ya. İşe gittiğimde ne yapacağım ya? Saat 2 oldu. Oğlum bu adam susmak bilmiyor. Ne yapacağım ya? Of of. Mecbur işteki masanın üstünde yatarım. Yani yapacak başka bir şey yok.